Herkese merhaba. 40 hafta artı 3. gününden merhaba diyorum. Şu anda doktora gidiyoruz. 6. kez NST kontrolüm var ve ne olacağını bilmiyoruz. Bugün için işte bize şunu söyleyebilir. Sancım var, hastaneye geçin, doğum başlatalım diyebilir. Ya da yok hayatım hiç sancım mancım hiçbir şeyin yok. Bir gün verir, saat verir vesaire. Sezaryen diyebilir. Yani ne olacağını, sonuç olarak bizim ne bekleyeceğini hiç bilmediğimiz bir gündeyiz. Yağız Ata ilk hamileliğim, yani ilk bebeğim. 40+2'de gelmişti. Yani aslında dün doğum yapmıştım ilk bebek. Ama şu anda 40+3'teyiz ve bebek gelişimini sürdürüyor, kilo almaya devam ediyor. O yüzden bakalım bizi neler bekliyor. Doğum sürecine belki buradan gidebiliriz diye bugün böyle bir başlangıç yaptım. Yani bu NST itibariyle bir doğum videosu olmuş olacak. Siz de şu anda bizim bu heyecanımıza ortak oluyorsunuz. 6. NST. Bebeğim 6. NST'deyiz. Daha hala gelmedi düşünüyor gibi değilsin sanki. Bakalım hemşire gelsin de bir ilk duyumları alalım. Bekliyoruz.
Aslında sancılarım var ama bebek hala yukarıda inmiyor. İnmediği için de rahim ağzı üzerinde basınç oluşturamıyor ve basınç oluşturamadığı için de sancı olmasına rağmen rahim ağzının açılmıyor ve doğumunda aktif olarak başlamıyor. Dediğim gibi şimdi 3-400'lük bir bebekle ilgili bir sıkıntımız yok. Onu doğurduğunu biliyoruz. Ama bu bebeği ölçtüğümüz zaman işte 3700, 3800'lük değerler çıkıyor şu anda. Geçen hafta 3600'dü zaten. Şu anda da 3780 diyor. Ama güvenilir bir değer mi? Asla. Neden? Artı eksi hata payı 550 gram. Mesela ben seni sabah saat 9 gibi yatıracağım. Saat 1, 1.30'lara kadar sen lay lay lom gezeceksin, dolaşacaksın. Hiçbir şey anlamayacaksın. Kasılmalarım artıyor gibi diyeceksin. Ama o saatlere kadar gıdıklamayacak bile seni ağrılar. Sonra daha yavaş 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 bir daha böyle bir hadi kalkalım hastaneye gidelim moduna geleceğim. Ondan sonrasında zaten süreci biz yoluna sokmuş olacağız. O saatten sonra ne olacaksa o olacak.
Şimdi doktorun muayenehanesinden çıktık. Sonuç şuraya bağlandı. Yarın sabah saat 9'da hastaneye gidiyorum. Yatışım yapılıyor ve normal doğum için suni sancıyla başlıyoruz. Yani şöyle, eğer ki bu gece gelmezse tabii ki. Şimdi eve gittim, geceye geçirdik. O arada bebek eğer ki ben geliyorum kararım <laughs> değişti demezse, Yaman Efe'cim aramıza gelmeye karar verirse o zaman tabii ki direkt olarak hastaneye gidiyoruz ama onun haricinde sabah 9'da sancım vesairesi olmazsa sabah 9'da hastanedeyiz. Suni sancıyla doğuma başlıyoruz. <laughs> Vallahi çok heyecanlıyım bu sefer. Böyle önceden bir şey planlayıp da yapmak Çok değişik geldi yani. İlk doğumda sürprizli bir şekilde sabahın köründe gelen nişanla haberi alıp ondan sonraki sürece ortak olmak, o anı, o süreci yaşamak değişikti. Ama şu anda yarını öğrendiğim andan itibaren böyle sürekli hani şurada bir gözyaşı vardı, aksam gitsem diye bakıyorum. Eve gitmeden önce ağlasa mıydım ben ya? <laughs> Ağlayayım, Ata görmesin beni. Sen ne düşünüyorsun sevgilim? Ne hissediyorsun?
Ben çok heyecanlıyım.
<laughs>
Yani bu tarz böyle hani bu tarz bir süreç yaşayacağımızı düşünmüyordum.
Ben de düşünmüyordum.
<laughs>
Ay bakarsın gece sürpriz yapar ya. Yapar ya. Niye yapmasın?
İnşallah.
Bayağı tekvandocu bu yani. Ya garanti ben 38. haftada gelir diyordum. Çünkü o kadar sertti hareketleri ve hani doğacak gibiymiş gibi, doğacak gibiydi yani. <laughs> Durmuyorum ben burada, duramıyorum falan der gibiydi hareketleri. Ama 40+3 olduk ya, 40+4 yani yarına kadar sabredersek gerçi her halükarda yine 40+4'te gelmiş olacak gece 12'yi geçtikten sonra. Abi solladı. Abi 40+2'de geldi. Yaman Efe'yi 40+4'te zorla <laughs> getireceğiz gibi duruyor. <laughs> Tutup kolunda. Heyecanlıyız. Heyecanlıyız. Yani ikinci kez bu duyguyu tatacak olmak heyecanı katlıyor ya. Yani katladı.
Evet. Bir de içinde bulunduğumuz şu süreç, pandemi süreci.
Değişik. İçinde bulunduğumuz pandemi dönemi, Yağız Ata'nın hissiyatı nasıl olacak, Yağız Ata ne yapacak, Yağız Ata'yı nasıl <laughs> yapacağız? Ay çok duygusal detaylar var bu sefer. Aşırı duygusal detay var. Ah, hastanemizin önünden geçiyoruz şimdi. Şans dileyin. <laughs> Sevgili hastanenin yakınından geçmek istedi. Şöyle bir hastaneye de kolaçan edelim. <laughs> Ah, bakım var galiba hastanede. Yarın görüşmek üzere şekerim. Yaman Efe için özel şarkı besteledim. Yaman Efe buraya, <laughs> yumruk havaya. Yaman Efe buraya, yumruk havaya. Hadi oğlum yaparsın sen. Arabayla gittikçe şöyle şimdi Marina mı burası, neresiydi? Yeni Kapı.
Yeni kapı işte.
Yeni Kapı'ya geldik de burada <laughs> araba giderken biraz sallanıyor. Sallandıkça da böyle karnımın içinde sanki şöyle su dolu bir kap böyle fuşur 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 içindeki su sallanıyormuş gibi oluyor. Çok enteresan bir hissiyat oldu.
Yeni kapı. Balıkçı.
Ay. Ay, heyecandan değil ama gülmekten ağladım yani. Ay.
<laughs> Artık arkamda koltuk yok aşkım.
Lan yan taraftan bastığın yere bas ya.
Ay, ay geri yatayım dedim birazcık.
Allah Allah.
<laughs> Koltuk tamamen arkaya yattı. Ay kirpiklerim yapıştı. Gidiyoruz şimdi, kardeşini alıp geleceğiz, tamam mı? Ama yarın getireceğiz kardeşini, tamam mı inşallah?
<laughs>
Neden yayılmış?
Çünkü anca gelecek. Çok uzun yoldan geliyor ya şimdi. Biz gidelim, alalım, saralım, sarmayalım, temizleyelim güzelce. Siz de amcanla güzelce oyunlar oynayın. Tamam mı?
O maşallah benim oğluma.
Ha?
Evet. Hadi bakalım görüşürüz de.
Kardeşim seni bekliyoruz de.
Optimus Prime maskesi al.
Hay Allah.
Tamam.
Sen de kardeşime Optimus Prime maskesi.
Sen de Bumblebee olursun.
Var mı ağrın?
İkiniz arkadaş,
Ağrı falan hiçbir şey yok mu?
Tamam.
kardeş olarak bütün herkese savaşırsınız.
Hadi. Evet. Hadi bakalım siz gidin getirin kardeşimi diyelim şimdi söyleyelim.
Hadi kardeşine bir sarıl, bay bay de.
Siz gidin.
Aa, hadi bakalım.
Gelin kardeşime.
<laughs> Hadi bir sarıl
Gel sarıl kardeşine, sarıl gel.
Sarı.
bakalım. Koca göbek.
Burada son artık merhaba diyeceğiz.
Koca göbek de.
Seni duyuyor. Söyle bir şeyler, seni duyuyor.
Hadi. Evet.
Kardeşim. Şemsiye getirsene bana. Ben kısa sürede döndüm, tamam mı?
Tamam anneciğim, sen hiç merak etme, seni seviyoruz, tamam mı? Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Allah'a emanet ol, tamam mı?
Biliyor musun anne? Amcam kinetik enerjiyle şarj oluyormuş. Bir de üstünde trene benzeyen şeyler var.
<gasps> Gerçekten mi?
Evet.
Hadi bakalım hızlanın biraz.
Hepsini görmek için merak ediyorum.
Ben de öpebilir miyim acaba adam? Senden aklı Kendine iyi bak.
Seni seviyoruz Bal, kendine iyi bak.
Allah'a emanetsin. Görüşürüz Yaman Efe'cim de. Sen de de.
Görüşürüz zaman Efe.
<laughs> 1, 2, 3. Lan gidiyoruz la. La la la. Maşallah sana. Seni seviyorum. Allah'ım sağlık sağlık.
Allah'ım. Şaka gibi eve geldik, çıkıyoruz. Doğuma gidiyoruz. Sevgili eşyalar arabaya koyuyor. Ben de aldım. Doğuma gidiyoruz.
Evet Demet Hanım.
<laughs> Baby no 2 geliyor.
Ver.
Hadi.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ah. Gidiyoruz vallahi resmen.
Evet.
<laughs> Heyecanlıyım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum bebeğim.
Kapatayım mı? İyi misin? Arkadaşlar doğuma gidiyoruz. Evet.
Daha eve gireli bir saat mi oldu, 2 saat mi oldu? Ne olduysa eve girdik, bir duş aldık.
Alo.
Hastaneye gidiyoruz. <laughs> Suyum geldi, doğum başladı. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyız, çok heyecanlıyız. <laughs> Nasıl terledi stresten.
Evet.
Çok heyecanlıyız. Sağlıkla gel bebeğim. Bal'la vedalaştık. Uyuyordu o da. Onu da uykusundan uyandı. Onu da uykusundan uyandırdık. Vedalaştık. Şimdi hızlı bir şekilde hastaneye gidiyoruz. Zaten 5 dakikalık yol vardık diyebiliriz neredeyse. Hayırlısı olsun.
Yine her şey inanılmaz hızlı bir <laughs> şekilde ilerliyor. Doğumhanedeyim. Muayenemi yaptılar. 2 santim açıklık varmış. Zaten suyum evdeyken gelmeye başlamıştı. Dolayısıyla ne olacak bilmiyoruz şu anda süreç. <laughs> Doğumhanedeyim. Benim de haricimde 2 tane 3 tane hasta varmış. Yine doğum bekleyen. Süreç nasıl olacak? Çok heyecanlıyım ya. Keşke biraz sancım olsaydı. Tam 4 yıl sonra aynı yerde, aynı duygularla olmak çok heyecan verici. Yalnız sevgili dışarıda kaldı. Bakalım ne zaman gelecek. Ağrılar kaydediliyor. Ben de hissediyorum ya ağrı. Kesin bu sefer ağrı hissediyorum. Sağlıklı gel bebeğim. Resmen sancı hissediyorum. Ve sancı hissettiğim için çok mutluyum. <laughs> Yapacağız biz bu işi inşallah. Sağlıklı gel bebeğim.
İyi misin?
Olaylar olaylar. İyiyim iyiyim. <laughs> Olaylar olaylar. Hastaneden çıktık, sancı falan başladı. Her şey güzel gidiyor ama çıktık hastaneden. Hastane değişikliği yapacağız şu anda. İyiyim iyiyim. <laughs> Çünkü hastanede benim haricimde 3 tane daha hasta varmış. Ayrıca da boş oda yokmuş. Yani çok yoğun bir ana denk gelmiş olduk. O yüzden şu anda Bahçelievler Memorial'e gidiyoruz. İzmet Memorial'deydik. Sancılar <laughs> ama güzel olan şey sancılar başladı. Yapacağız biz bu işi gibi görünüyor. O beni çok mutlu ediyor. Ya sancılar canım acıyor ama o kadar mutluyum ki anlatamam size. İnşallah güzel olur. Sevgili <laughs> elinde valizlerle falan dolandı dolandı. Şimdi tekrar hastaneden hastaneye geçiş yapıyoruz. <laughs> Sancım var deyince <laughs> sevgili var. Beni sırtlayıp böyle götürecek. Ya arabayı şurada bırakacağız. Biraz trafiğe denk geldik. Yan yol da açıldı resmen. Ya yan yoldayız biz. Ana yol açıldı resmen. Az daha desem ki sancım var. Sırtlayıp bırakacak arabayı burada öyle götürecek. <laughs> Öyle bir durumdayız. Ara ara sancım geliyor. Güzel sancım geliyor. Bu sancı.
Arkadaşlar güldüğüne bakmayın.
<laughs>
Az önce ağlıyordu. Hepsi size karşı olan sevgisi yüzünden.
Tabii değil mi?
Ya kan ter içindeyim şu anda.
Ağlayacağız tabii. O kadar sancı çekiyoruz. <laughs> Yağız Ata'da evden çıktığımızdaki gibi bir ağrım var. Yani öyle ne ağlatıyor ne güldürüyor. Böyle geldiği zaman bir süründürmüyor, pardon. Ne ağlatıyor ne süründürüyor. Ufak ufak var yani sancı. Geldiğinde bir nefesim falan kesiliyor ama iyi iyi güzel. Sonuç güzel olacak gibi. Hadi bakalım. <laughs> Şu anda Memorial'deyiz. Geldik, sevgili tüm yükünü aldı. Lobideyiz.
Evet. Sevgilim geldik.
Sonunda hastane odasına geldik. Az önce Hizmet Memorial'deydik. Gerçekten böyle bir karışıklığa engelmeye geldik. Anlamadık ne olduğunu da gerçekten. Neyse buraya geldik, en azından vardık şu anda. Birazdan ebe, hemşire vesaire gelecek. Diğer hastanede zaten buraya kan yolumu açmışlardı. Bakalım ne olacak, sancı da geliyor. Düzenini kontrollü bir şekilde yazmayı unuttuk. Şimdi az önce sancım vardı. Neyse bir sonraki sancıda artık not alırız biz de.
Tamam. Hı hı. Evet.
Anısı kalsın yani. <laughs> O çok sıkıntı değil.
Ben Meltem hocamızı aramak zorundayım arkadaşlar.
Tamam.
Şu an için sancısı geldi. Ben de çekeyim dedim. İnşallah ters bir ana denk gelmem. <laughs> İyi misin sevgilim?
İyi.
Her şey yolunda değil mi? Ben hemşire çağırayım mı? Bir saniye. Hemen hemşire çağırıp geliyorum. Allah'ım sana güç kuvvet versin.
Amin. Çok şükür.
Bir selam çak istersen, videodayım ben. <laughs>
Sancı işi başarılı. Ay çok şükür.
Profesör Profesör Nuray Burcu geldi.
Evet. Demet Hanımcığım.
Ay.
Nuray Hemşire Hanımcığım.
O Covid testi.
Nuray hemşire,
Çıkartıyorum değil mi?
Nuray Ebe.
ebe,
Evet.
hastayı şöyle bir rahatlatsın, bir Covid'ini alsın, bir nefesini bağlasın,
Süper.
Benim de.
şöyle bir duş alsın sonra hastayı.
Duş almadan, duş almasın.
Öyle duş değil.
Açıyorum.
Tamam, şimdi sıra size geliyor efendim.
Evet. Şimdi sıra bende. Ben de Covid'imi vereyim. Gene görüşeceğiz. Ta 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 tam.
Hayır, blok yok, blok oluşmasın demiştir. Blok oluşur idrar yapılması.
Ay.
Merak etmeyin deseydin sen.
Oo, toplarımız, havuzlarımız.
Sıkıntı. Tamam.
Ay.
Merak ben bakarım. Otursun tuvalete, çeşmeyi aç suyunu.
Şimdi muayene vakti.
Biraz uzun uzun otursun. Tamam mı canım?
Anlamadım.
Hadi muayene vakti.
Evet.
Bir dakikada olacak bir şey değil mi?
5 dakikada değil ama gidene kadar ne olursun?
Ben bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl güzel bir şeydir ya? Şimdi ağlıyordu. Aa, falan böyle bir moda giriyor.
İşte başka türlü kim çocuk yapar oğlum?
Niye?
Ay evet vallahi
<laughs>
Kim yapar?
hayatta. O sancıyı zaten hatırlasam var bir daha herhalde girişmem öyle bir şeye.
Ah hocam 6 santimiz sancıları o kadar güzel ki hiç şeye gerek yok.
Meltem hocamız geldi.
Efasman süper poşur poşur artık.
Merhaba. <laughs>
Daha şey yapamadım.
Sancılar inanılmaz sıklaştı. Çok feci geliyor. Ve şöyle söyleyeyim, ben ilk doğumumda suni sancıyla böyle sancı çekiyorum. Yani suni sancı aldıktan sonra böyle sert sıkı güzel sert sancı çekmiştim. Ama burada Yaman Efe kendi kendine zaten suni sancı almış gibi sancı çektiriyor. Yani çektiriyor diyeyim, hani başka bir tabir yok. Güzel bir tabir değil belki ama sonuç olarak sancılar güzel. 6 santim falan açıklık var dediler ve doktorum geldi. Hızlı bir şekilde Buradan sonra hızlı bir şekilde ilerleyecek sanırım doğum. Yoruldum.
Evet.
Aynen hocam, sizin sözünüzü hemen dinliyorlar.
Meltem hocamız burada. Demet Hanım burada. Ebe Hanım geldiler. Ben buradayım da beni görmeseniz de olur. Sevgilim, iyi misin?
Çok iyiyim. Ay, çok iyi. Şöyle karnımı desem bacaklarımı Fotoğraf fotoğraf.
Kendine gelip gelip video çektiren anne. Şu an için biraz yorgun. Bekleyiş hala devam ediyor. Evet, bebişimize şekil vermek için pilates topu. Birazdan sevgilimle top oynayacağız. <laughs> Demet Hanım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Allah'ım sen yardım et.
Çok daha ağır be kardeşim, getiremiyorum.
<laughs>
Sonrasında tartacağım seni, hafiflemiş misin bakalım.
Bir kan alacağız ayrıca.
Evet.
Çekirdek aile olmaya hazır mıyız?
Kesinlikle.
Çekirdek biraz büyük çekirdek.
Büyük çekirdek.
Öyle mi?
Evet. Bir tane çekirdeğin hası var evde.
<laughs> Çok iyi. Hem de ne hası.
Hem de ne hası.
Ben bir şey sorabilir miyim? Az önce Meltem hocama ne dedin?
Konuşamıyorum.
Konuşamıyor.
Konuşamıyorum.
Arkadaşlar konuşamıyor. <laughs> Konuşamadı hali bu. <laughs> Meltem hocam başardınız.
Bir yap bakalım, bir yap bakalım.
Oh, topladı rengimiz.
Evet.
Gelebilirsin Sucuğum.
Kurban olurum sana. Kurban olurum sana. Hoş geldin hayatımıza. Hoş geldin.
İşte bu.
Hoş geldin hayatımıza.
Dur, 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 dur.
Ben burada. Hemşire hanım burada.
Başarılı bir doğumlu. Güzeldi.
Evet.
Aferin sana.
Allah razı olsun gerçekten.
Süper.
Şimdi ayaklarımızı indiriyoruz sırayla.
Çok teşekkür ederim ya.
Harika.
Sana ne dedim?
Terliğimiz burada.
Ben gitmeden.
Ben gitmeden doğuracak dedim mi?
Evet.
Muayene etmemiştim bak o zaman daha.
Kesinlikle.
Elinizi alabilir miyim?
Şapkayı da taktı. Şimdi buradaki anneannemin fotoğrafını alacak.
Biz geldik annesi.
Ha? Evet.
Bebeğim.
Süper süper.
Allah'ım sana şükür.
Oo, Yaman Efe Bey hoş geldiniz. Melis Hanım siz de hoş geldiniz.
Yaman
Teşekkür ederiz
Teşekkür
Efe.
efendim.
ederiz.
Oo, geldik. Bebeğim.
Sana bir prens getirdim.
Ay. Yaman Efe. Sen ne tatlı şeysin. Abi bir kopyası.
Nasıl çipil çipil bakıyor.
Bak nasıl bakıyor. Annem. Alabilecek
Tabii
Tabii tabii tabii tabii.
miyim?
vereceğim. Bir eldivenlerimi giyeyim.
Anne. Ay tontişim.
Kapıya falan dokunduk. Eldivensiz dokunmayalım bebişe.
Allah'ım tontişim. Ah.
Çok açız biz annesi.
Fark ettim.
Ya nasıl şapır şapır emiyor biliyor musun ellerini falan böyle cokur cokur.
Gel bakalım. Dur, açılmıyor galiba.
Dur sakin bir dakika, acele etme.
Şuradan başla.
Sen onu bir kokla önce, kokusunu al.
Anne, ben maskemi çıkarsam mı?
Çıkarabilirsiniz.
Bebeğim, oy maşallah sana. Annem, annem.
Subhanallah.
Kurban olurum sana. Maşallah. Hoş geldin annem. Hoş geldin tortiş, hoş geldin. Sen çok tatlısın maşallah sana. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Çok mu acıktın sen? Sen çok mu?
Bak bu da genleşiyor.
Evet.
Ellere bak. Ellere bak, ellere bak.
Yaman Efe.
Sana çok şükür. Rabbim sana çok şükür.
Amin.
Hamdolsun.
Çok enteresan.